Öğretmenimin Mektubu. Serdarcık, bu topraklar bizim olalı güneş bir başka güzel doğup batıyor. Dereler türküler söyleyerek akıyor göllere. Anadolu çiğdemi baharın müjdecisi olmuş bize. Dağlarda çobanlar kaval çalıyor kuşlara, çiçeklere ve kuzulara. Bir bayrak dalgalanır göklerimizde. Bu bayrak dündür, bugündür, yarındır. Aydan almış nazlı hilalini. Yıldızlardan en nazlı yıldız konmuş hilalin kundağına. Hürriyeti temsil eder al rengi. Biz bu topraklara sevgi çiçeklerini açtırmaya gelmişiz. Anadolu'nun kutlu kapısını kutlu sözle araladık, kutlu sözle açtık. Heybelerde Horasan ekmeği, tulumlarda Süphan Dağı'nın kar suyu. Beyaz yeleli atların sırtında yiğit akıncılar. 1071 yılından beri Anadolu'da bayram var, düğün var her gün. Yunus Emre bu toprağın dili, bu toprağın yanık yürekli ışığı olmuş. Porsuk çayının kenarına gittiğinde bir yeşil sazın dibinde oturuver. Sana Yunus'u anlatsın sevgi kelimeleriyle. Sarıköy'e yolun düşerse yaz kış mezarının üzerinde açan gönül çiçeklerini kokla. Tanrı aşığı bizim Yunus'un elleridir onlar. Öpüver o güzelim sarı çiçekleri. Saymakla biter mi bu toprağın gülleri? Söğüt yaylasında Osman Gazi'nin ak sevdası. Konya'da Mevlana inanmışa sevgi olur, dostluk olur. Bir masal şehridir İstanbul. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kutlu rüyasıyla bizim olur 1453 yılından beri. Uzanır Anadolu güneşinin ışık dalı Erzurum'a. Bir çiçek solar açmadan. Nene Hatun daha 18'inde taze bir gül gibi. Bebeciğine sütünü emziremeden koşar cepheye. Aziziye tabyasında emziremediği yavrusunun hasretini çekiyor şimdi. Sütçü İmam derler bir Maraşlı yiğit. Kurtuluş Savaşımızın ilk kurşununu attığında Akşehir'de yatan Nasrettin Hoca dedemi düşün. Kim bilir neler söylemek istemiştir cepheye koşanlara. Suların şarkı söylediği en güzel şehrimiz Bursa'dır. Hazreti Süleyman ferman üstüne ferman buyurunca su perileri sulara dalmış hemen. Gölcükleri boşaltıp can şehrini ortaya çıkarmışlar. Dağ perileri de mermer taş, mermer direk getirmişler dağlardan. Bir saray kurmuşlar şehrin orta yerinde. Bahçenin içinde köşk, köşkün içinde bahçe. Hiç solmayan çiçekler açarmış bu bahçelerde. Bülbüller gece gündüz ötermiş kafeslerinde.
Süleyman Peygamber'in iki veziri de bu şehri çok sevmişti. Büyük vezir, "Doğrusu cennet burası" demiş. Küçük vezirin kulağı az işitirmiş. Cennet burası sözünü cennet Bursa diye anlamasın mı? O gün bugündür bu şehrin adı Bursa kalmış. Dört mevsim renklerin şarkısı yankılanır yurdumuzda. Rize'de yeşil bir duvağa benzer çay bahçeleri. Çukurova'da ak bir güvercin kanadıdır ovalar. Gemlik'te yeşil gözyaşı döker zeytin ağaçları. İzmir'de türkü söyler portakal bahçeleri. Dallarda gülümser elmalar Amasya'da. Akdeniz köpük köpük bir harita çizerken Ege, Karadeniz'in girintisiz kıyılarını kıskanır. Marmara bir bebek gibi gülerken Boğaziçi şarkılar fısıldar İstanbul'a. Bu güzel vatanımızın göklerinde durmadan ay yıldızlı bayrak dalgalanmalı. Vatan ve bayrak aynı anda doğmuşlar, her zaman yaşamalılar. Bayraklar dalgalanırken minarelerden Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızda dediği gibi ezan sesleri susmamalı. Bayrağımız sizin ellerinizde daha da güzelleşecek. Güzel günlerin bizim olması için seni en önde olanlar arasında görmek isterim. Öğretmenin Mustafa Ruhi Şirin. Masal Mektuplar.